Herkese merhabalar. Kütahya Anadolu Hastanesi'nden beyin cerrahi uzmanı operatör doktor Batuhan Güneş ben. Herkese sağlık dolu günler diliyorum. Bugün size kısaca bel ve boyun fıtıkları hakkında bilgi vermek isterim. Bel ve boyun fıtıkları günümüz şartlarında yaştan mümkün olduğunca bağımsız, küçük yaştan başlayan ve ileri yaşlara kadar görülebilen, toplumda sıklığı oldukça yüksek olan rahatsızlıkların başında gelmektedir. Her belinde fıtık olana mutlaka cerrahi demeyip ileri tetkik ve tanı yöntemleriyle fıtığın boyutunu, sinirlere ne etkide bası yaptığını ve kişide ne gibi şikayetlere yol açtığını, herhangi bir nörolojik defisite yani kolunda veya bacağında bir güçsüzlük, bir uyuşma vesaireye yol açıp açmadığını değerlendirmeye yönelik görüntüleme yöntemleriyle çalışıyoruz. Bu görüntüleme yöntemlerimizden en başında gelen M R. Yeri gelmişken söylemek isterim, topluma, toplumda M R çekilmenin zararlı olduğu konuşuluyor. Aslında zararlı olan tomografi çekilmektir. Çünkü tomografi radyasyonla çalışır, M R sesle çalışır. Onun için hamile hastalarımızda bile güvenle M R çektirebilmekteyiz. Bunun ne anneye ne de bebeğe bile herhangi bir sakıncası, herhangi bir sağlık problemi yaratma olayı yoktur. M R'la çalıştıktan sonra eğer M R'ımızda sinire, yani bacaklara veya kalçaya giden sinirlere bası yapan, yani radikslere bası yapan herhangi bir fıtıklaşma görürsek, hastanın nörolojik durumuna göre, yani kolunun, bacağının kuvvetine, uyuşma durumuna göre hastaya çeşitli tedavi seçenekleri sunuyoruz. Eğer çok ciddi nörolojik defisiti varsa, örneğin düşük ayak dediğimiz hastada ani gelişen ayağa pedala basama, basma hareketini yapamama ya da geriye çekme hareketini yapamama şikayetleri olursa öncelikle bunlara cerrahi diyoruz, nörolojik defisiti yerine getirme adına. Onun dışında hastalarımızı öncelikle medikal tedavi ve fizik tedaviyle rahatlatmaya yönelik tedavilerimiz var. Ayrıca Anadolu Hastanemizde nöral tedavi dediğimiz kuru iğne tedavisi, faset blokajı, ameliyathane ortamında yapılan ama ameliyat olmayan çeşitli uygulamalarımız var. R F, yani radyo frekans uygulamamız gibi. Size öncelikle söylemek istediğim, hepimizin aralıklarla beli ya da boynu ağrıyabiliyor ama bu belli bir düzeyi ve belli bir süreyi aştıktan sonra lütfen geçer, bizim bilmem kim komşu ameliyat oldu, daha kötü oldu tarzında yaklaşımlarda bulunmadan öncelikle bir fizik tedavi ya da beyin cerrahi doktoruyla iletişime geçerek hastalığımızın seviyesini ve boyutunu öğrenmektir. Sebepleri yüzde beş oranında genetik sebeplidir. Genetik sebep derken anneden bebeğe veya babadan bebeğe aktarılan tarzda değil, genelde aileler aynı sosyal çevrede yaşadıkları ve aynı işleri yaptıklarından dolayı, örneğin yer sofrasında oturuyorsa bir aile boyunca oturuyorsun, masada oturuyorsa gene bir aile boyunca oturuyorsun. Bundan dolayı genetik sebeplere öncelik verilir. Ama en belirgin sebebi dengesiz hareket yapmaktır. Örneğin yüz elli kilo yük kaldıran bir e, taşıyıcı arkadaşta bel fıtığı olmazken hiç yük kaldırmayan birinde çok ciddi bel fıtıklarına rastlayabiliyoruz. Bunun sebebi dengesiz hareketler yapıp Vücuda yer çekimine bağlı olarak zorlayıcı hareketlerde bulunmaktır. Ayrıyeten çocukluktan gelen omurga eğrilikleri de bel ve boyun fıtıklarının çok ciddi sebebidir. Bu sebeple buna yönelik ileri tetkik ve tedavilerin yapılması gerekmektedir. Bir diğer husus yeterince su ve sıvı almamaktır. E, suyla ne alakası var diyecek olursanız şöyle, omur kemiklerimizin arasındaki disk mesafelerinin dışarıya çıkmasıyla fıtıklaşma olur. Bu disk mesafelerinin beslenmesi tamamen difüzyon yoluyla, yani yayılım yoluyla olmaktadır ve bunun beslenmesinin en önemli etkeni de sudur. Onun için düzenli ve kabul edilebilir miktarda su tüketimini yapmazsak bel ve boyun fıtığı şikayeti çekme oranımız diğer kişilere göre normalden daha yüksek olacaktır. Bir diğer söylemek istediğim, uzun boylu ve ince insanlarda yer çekiminin omurgaya tam dağılamaması nedeniyle bel fıtığı görülme ihtimali yüksektir. Ancak bu tip hastalar genelde ameliyatlık çıkmazlar bel fıtıkları olduğu halde. Ameliyatlık çıkan hastalar ise kısa boylu ve şişman hastalardır. Şişmanlıktaki kasıt bütün vücuttaki şişmanlık değil, göbekteki şişmanlık. Çünkü göbekteki bir kilo bele iki buçuk kilo ve dizinize dört kilo olarak yansır. Onun için mümkün olduğunca hareketli yaşam, az tuzlu yeme, kilo kontrolü ve gerektiğinde doktora başvurmayı itinayla öneririm. Sizlere bu konuda elimizden geldiğince yardımcı olacağımızdan herhangi bir şüpheniz olmasın. Gönül rahatlığıyla hastanemize başvurup tetkik ve tedavilerinizi yaptırabilirsiniz.